Deniz, ben şimdi kardeşin mamasını alıp geleyim, tamam? Siz güzel güzel oynayın.
Tamam.
Kardeşine de bak, tamam mı?
Tamam.
Şimdi çünkü karnı acıkacak onun.
Derin bak, bunlar senin gibi. Bu ne? Aa, ne oluyor? Derin burada. Anne! Aa!
Aa, Derin abla nerede? Abla nerede? Nereye gitti seni yalnız bırakıp?
Neredeyim? Parka gelmişim. Onlar ne? Çok güzel, çok cute'lar.
Deniz ne yapıyorsun burada? Ben de seni arıyorum. Niye kardeşini bıraktın Deniz?
Sonra buraya geldim.
Nasıl yani sihirle geldin?
Evet.
Olamaz ki ya, ben de seni arıyorum. Benim sürprizlerimi bulmuşsun. Ben sana bunları sürpriz yapacaktım ama. İnanmıyorum Deniz ya. Deniz şunların tatlılığına bakar mısın?
Aşırı var.
Evet, bisikleti var. Bunlar da üç yüz minik fareler. Ve burada da yine böyle küçücük. Bunlar ne? Kedi değil mi?
Evet.
Evet, daha büyükleri var bak, bunlar da tavşancıklar. Gel bunları açalım, ben çok merak ediyorum.
Anne bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Benim ideam var bak. Bir, iki, üç.
Onunla mı açacaksın? Olmaz ki. Olur mu acaba? Aa Deniz, ne oluyor böyle? İnanmıyorum Deniz. Gerçekten oldu.
Sana ne dedim?
Evet, sana inanmadım, pardon. Harika olmuş bunlar. Şuraya baksana. <laughs> Anne yemek yapıyor. Çocuklar yemek bekliyor. Orada ne var? Ablasıyla beraber bak oyun oynuyorlar. Onlar ne? Ay ben onları çok seviyordum. Sizi gidi siziler. Üç yüzler sizi. Minicik farecikler.
<laughs>
Burada babamız var bak. Oo, siyah bir kedicik orada yatıyor, uyuyor. Burada da bir tane daha tatlı mı tatlı kedicik var. Ay ben bunları çok sevdim Deniz. Sen ne yapıyorsun burada? Yaramaz seni, bak nereye çıkmış görüyor musun? Ama bir kişi daha eksik bence. Hadi gel arayalım onu. Nerede bakalım? Arkada bir yerde olması lazım. Bak kapılar açık. Çıkmış galiba dışarı Deniz. Bak orada gördüm. <laughs> Evet, sen ne yapıyorsun burada? Seni yaramaz. Bak bisikletine binmiş gidiyor. Ne yapıyorlar orada onlar?
Gugu. Gugu gaga.
Ay düşecek. Ay kaydı. Emekliyor bak o. Deniz ne yapıyorsun? Bekle, yapma, düşecekler. Aa, onun üzerine mi koyacaksın?
Evet, koyabilirsin.
Vay, evet. Bir, iki, üç katlı evimiz oldu.